İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse Rubenis Tekstil Sanayi arkadaşlar. Rubenis'i arkadaşlar daha önce hiç tanıtmadık. Baktığımız zaman ilk önce hemen direnç ve desteklerimizi belirleyelim. Direncimiz otuz yedi nokta sıfır yedi arkadaşlar. Destek olarak da arkadaşlar dün düşemediği bölge geçici olarak destek yapalım. otuz olarak karşısına çıkıyor. Altta baktığımız zaman hemen yirmi sekiz nokta on üç sağlam da bir destek yapalım. Her ne kadar arada bir tane daha kademe olsa da sağlam bir desteğimize yirmi iki nokta elli sekiz arkadaşlar bizim için destek nokta olarak karşımıza çıktı. Hissenin şöyle bir geçmişine baktığımız zaman hisse güzel bir trend şeklinde giderken arkadaşlar hatta şöyle de bir tane de diplerden gelen bir trend çizgisi bizim için yeter arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntü bizim işimize yarayabilecek bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım şöyle bir tepe noktasından geçen bir durum olacak mı? Evet arkadaşlar, şöyle bir görüntüde aslında bir bant alanında gitme çabası içerisinde gibi gözüküyor. Bu da takip edilmesi gereken mavi çizgiler arasındaki bant bizim için takip edilmesi gereken noktalar. Tabii dikkat edeceğimiz yer neresi arkadaşlar? Burada destek olarak da yirmi sekiz nokta on üç ve en garanti arkadaşlar yirmi iki nokta elli sekiz bizim destek olarak takip edebileceğimiz bölgeler. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye başlayalım. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Orta vadede yükselişten desteklediği anlamına geliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası otuz iki nokta seksen altı. E fiyatımız kaç arkadaşlar? Baktığımız zaman fiyatımız da otuz. Yani Bollinger bandının orta noktası şu siyahlı kırmızı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman diyeceğimiz Ichimoku bulutu arkadaşlar e, olumluyken Bollinger bandı şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hacime. Hacim bizim için ne diyor? Bakın tepe noktasındaki hacim üç milyon üç yüz bin lot. Dip noktasındaki hacim arkadaşlar bir milyon beş yüz bin. Yani fiyat düşmüş, hacim de düşmüş. E bizim de arayıp da bulamadığımız bir şey. Olumlu arkadaşlar. Yani en güvendiğim de parametrelerden bir tanesi hacimdir. Yani fiyatla uyumlu olduğu için olumlu diyeceğiz. Ichimoku olumlu ama Bollinger şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Europen'e en son baktığımız zaman hiç tanıtmamışız. Tabii en son diyeceğiz ama hiç tanıtmamışız. Ama hisse zaten halka arz oldu. Haziran'da falan halka arz olmuş. Şimdi defa arkadaşlar şöyle bir görüntü yapalım. Bizim için takip edilmesi gereken bölge kaç? on dokuz nokta sıfır altı bizim için takip edilmesi gereken direnç bölgesi. Başka direncimiz var mı arkadaşlar? Şunu çizmeye gerek yok. Hemen şurada arkadaşlar bakın şurası da on üç nokta seksen yedi ve baktığımız zaman arkadaşlar bir de şurada yükselemediği bölge on iki nokta hatta on üçte bizim için takip edilmesi gereken bir bölge. Arada da var arkadaşlar da çok fazla yani net bir çizgi çizemediğim için var şurası ama şurası arkadaşlar on sekiz sıfır bir. Yani baktığımız zaman yüzde beş ama yine altımızda bulunsun. Şöyle çizelim madem. on sekizde arkadaşlar on dokuz bizim için direnç. on üçte on üç seksen yedi bizim için direnç. Peki gelelim destek neresi? Aha da bize bir en yakın destek sekiz nokta doksan beş arkadaşlar. Onun dışında başka desteğimiz var mı? Biraz daha garanti bir desteğimiz sekiz nokta sıfır üçte bizim için destek bölge olarak karşımıza çıkan yerler diye söyleyebiliriz.
Bunun dışında bakacağımız neler var? Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar kırmızıya dönmek üzere arkadaşlar. Bakın olumsuza doğru gidiyor Ichimoku bulutu, yani şöyle olumsuzdan kastım yükseliş trendini yavaş yavaş sonlandırmış gibi arkadaşlar. Tam kırmızı yakarsa, yeni bir ağız açarsa o zaman işte sıkıntı olma ihtimali var. Şu anda Ichimoku bulutu arkadaşlar olumsuz diyelim, neticede kırmızı bulutu yakmaya başlamış. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası on dört nokta altmış sekiz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkan neyimiz var arkadaşlar? Bir Bollinger bandımız var. Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumsuz. Ve gelelim hacme bakın arkadaşlar. Hacimde tepe noktasındaki hacimimiz kaç? yirmi sekiz milyon lot. Buradaki hacimimize baktığımız zaman kırk altı milyon lot. E, fiyat düşüyor, hacim artmış. Hadi bakalım. Fiyat tekrar düşmeye başlıyor arkadaşlar. Hacim de düşmüş. Bakın kırk altı milyondan yirmi sekiz. Burası gayet de güzel. Yani fiyat şu kısım için konuşuyorum arkadaşlar. Fiyat düştüğü için hacim düşmesi bizim için olumlu arkadaşlar. En azından düşüşün daha da kalıcı olmama ihtimali, daha da derinleşme olmama ihtimalini hacim karşımıza çıkardı. Ichimoku olumlu, Bollinger olumsuz, pardon Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, hacim de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Sun Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'ye. Suntek'i en son baktığımız zaman hiç tanıtmamışız. Hemen Sun Tekstil arkadaşlar bir direncimizi yapalım. Direncimiz bu defa bizim için altmış sekiz nokta yetmiş bir. Başka bir direncimiz var mı? Tabii ki bir direncimiz daha var arkadaşlar. altmış iki nokta otuz altı. Destek olarak baktığımız zaman en yakın destek arkadaşlar şurası gözüküyor. elli altı nokta sıfır sekiz. Aşağıda başka desteğimiz var mı? Tabii bir desteğimiz var. elli nokta kırk üç ve baktığımız zaman bir tane daha arkadaşlar kırk nokta elli iki destek olarak karşımıza çıkan bölgeler diye söyleyebiliriz. Hisse arkadaşlar halka arz oldu. Temmuz ayında halka arz olmuş ama gayet de güzel bir çıkış yapmış. yirmi dörtlerden altmış sekize üç kat ki bir sürü hisse bu şekilde davrandı ama gayet de güzel arkadaşlar. Şimdi burada desteğimiz elli altı sıfır dokuzu sıfır sekizi iyi takip etmek lazım diye düşünüyorum. Hemen gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmemize. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim Ichimoku bulutu. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası altmış üç nokta on üç. Bakın siyahlı kırmızılı çizgi arkadaşlar. Bunun altında kapatması, siyahlı kırmızı çizginin altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendini desteklemediğinden çok rahatla bahsedebiliriz. Ichimoku olumlu arkadaşlar, Bollinger bandı olumsuz diyelim. Ve gelelim hacime. Hacmimize baktığımız zaman şu te, şöyle bakalım arkadaşlar. Şu tepe noktasındaki hacmimiz iki milyon dokuz yüz bin arkadaşlar. Buradaki hacmimize baktığımız zaman bir milyon iki yüz bin. Yani fiyat yükselmiş, hacim düşmüş, sıkıntı. Peki burası bir milyon iki yüz doksan bin arkadaşlar. Gelelim buraya yedi yüz altmış bin. Burası gayet olumlu arkadaşlar. Bakın fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Neden? Yükselişin çok da derin olmama ihtimalini karşımıza çıkarıyor. O zaman diyeceğimiz arkadaşlar herhangi bir müdahale yoksa, tedbir kararı yoksa Ichimoku şey, e, Bollinger bandı olumsuz, Ichimoku bulutu olumlu. Hacim de şu aşamada şu bölgeye baktığımız zaman olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim.
Ve gelelim arkadaşlar D A P gayrimenkul geliştirmeye. Hemen D A P'ı en son ne zaman, hiçbir zaman tanıtmamışız. Peki D A P'ta durum nedir? Şöyle bir kontrol edelim. Bakın arkadaşlar D A P'taki durum şöyle baktığımız zaman seksen bir nokta on dört bizim için direnç. Başka bir direncimiz var mı? Başka bir direncimiz var, yetmiş yedi nokta sıfır iki. Başka desteğimiz var mı? Desteğimiz de altmış dokuz. Aşağıda başka desteğimiz var mı? Başka bir desteğimiz de altmış iki nokta yirmi üçte bizim için destek olarak karşımıza çıkan bölgeler. Tekrar sayalım. Direncimiz yetmiş yedi sıfır iki, seksen bir nokta on dört, desteğimiz de altmış dokuz altmış iki nokta yirmi üçte karşımıza çıkıyor. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından bahsedelim. Baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandına, Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Hemen bakalım. Şuradan yetmiş üç nokta doksan sekiz arkadaşlar, bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bizim fiyatımız yetmiş iki arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktası yetmiş üçün üzerinde ama bu yetmiş iki fiyat aşağıda kaldığı için olumsuz olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Yani Ichimoku olumlu ama Bollinger şu aşamada olumsuz bir durumda karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hacme arkadaşlar. Bakın şu tepe noktasının hacmi dokuz yüz seksen bir bin lot. Buradaki hacme baktığımız zaman dört yüz seksen iki. Yani hacim yarıya düşerken arkadaşlar fiyat da aşağı düşmüş. Gayet olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Olumlu olarak karşımıza çıkan neyimiz var arkadaşlar? Ichimoku bulutumuz var, hacimimiz var ve Bollinger bandı da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim diğer bir hissemiz arkadaşlar. Doğan Burda. En son on Aralık'ta değerlendirmişiz bunu arkadaşlar. Oh maşallah maşallah güzelmiş. Şimdi bakın en son on Aralık neresi? on Aralık arkadaşlar biraz daha yakınlaştıralım. Hemen şurada dokuz Aralık'a göre değerlendirdik büyük ihtimal. Evet bakın burada ince bir çizgimiz var. Aşağıdaki desteğimiz elli beşmiş arkadaşlar. Desteğimiz gayet güzel sağlam çalışmış. Direncimiz altmış yediymiş arkadaşlar. Direnci bir defa vurmuş kafayı. Hemen hızlıca geçmiş. Nereden dönmüş arkadaşlar? Yine dirençten dönmüş. yetmiş altı nokta elli dokuz. Gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar. Şu anda hissemizde ciddi bir sıkıntımız yok. O zaman şu direncimizi silelim. Ömrü bittiği için. Şimdi direnç olarak karşımızda hala neler var? yetmiş altı nokta elli dokuz, doksan nokta elli dört. Destek olarak da arkadaşlar elli beş, elli bir, kırk dört ve otuz dokuz destekleri mevcut durumunu görüyor. Hedeflediği bölgeye bakalım arkadaşlar. Hedeflediği bölge şu aşamada üç yüz yirmi üç. Bakın önemli burası. Çanağa göre ve Fibonacci'ye göre söylüyoruz. Daha sonra arkadaşlar yedi yüz doksan yani on kata yakın, on bir kata yakın bir potansiyeli var gözüküyor. Yani kimin gözüküyor arkadaşlar? Doğan burada. Tabi hacim biraz sığ. Ha, bu fiyata göre çok mu sığ? Çok sığ değil arkadaşlar. Yani bir ortalama altı liralık hisse diye düşünürsek, altmış dört liralık değil de altı liralık hisse düşünürsek arkadaşlar günde bir milyon dört yüz bin lot anlamına geliyor. Çok da sığ bir hisse değil ama arkadaşlar neticede sığ. Lot sayısı olarak. Hemen arkadaşlar bunun dışında direnç ve destekleri söyledikten sonra Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz.
Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası altmış üç nokta otuz üç. Bakın arkadaşlar şuradaki siyahlı kırmızılı ince çizgi. Bunun üzerine kapatmasını isteriz ama şu anda baktığımız zaman evet kapatmış arkadaşlar altmış dört. Orta noktası altmış üç ve fiyatımız da bunun üzerine kapatmış, olumlu diyebileceğimiz bir neyimiz var arkadaşlar? Hacmimiz şey, e, Bollinger bandımız var. Ichimoku bulutu da olumlu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim hacime arkadaşlar. Hacim kaçmış? Şöyle bakalım şu son tepe itibariyle burası yüz yirmi yedi bin lot arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman yüz elli altı bin. Yani fiyat artmış, hacim de artmış. O zaman bizim için olumlu olarak karşımıza çıkan neyimiz var arkadaşlar? Bir hacimimiz var. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu ama hacim de şu aşamada olumsuz olarak çıkmıyor. O da olumlu arkadaşlar. Yani hepsi üçüyle beraber olumlu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Çemaş'a. Çemaş'ı en son on dokuz Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki on dokuz Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bir bakmaya çalışalım. İlk önce on dokuz Aralık neresi arkadaşlar? Hemen şöyle, evet şurası, bakın şuradaki yeşil arkadaşlar bar. Buradan baktığımız zaman direncimiz demişiz ki arkadaşlar dipten gelen trend çizgisi daha önce destekmiş. Şu anda direnç vazifesini görmüş demişiz ve baktığımız zaman direnç olarak bunun üzerinden vurmuş, aşağı düşmüş. Gayet sağlıklı arkadaşlar. Sayısal direncimiz çok işe yaramamış ama arkadaşlar trend direncimiz gayet işe, işe yaramış. Direncimiz şu anda iki nokta doksan üç. Desteğe baktığımız zaman arkadaşlar hemen destekleri güncellemeye çalışalım. İlk desteğimiz dün düşemediği bölge iki nokta kırk dokuz seviyesi. Aşağıda tekrar bir desteğimiz var iki nokta otuz, daha da aşağıda iki nokta sıfır altı ve bir nokta doksan iki de bizim için destek mahiyetindeki yerler diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle bakalım. Şu siyah trend çizgisini artık buradan çıkaralım. Yani takip edebilirsek ileride takip ederiz arkadaşlar. Şöyle de bakalım, alttan dipten gelen bir trend çizgisi tekrar çizelim. Yeni bir şekilde yapmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar şu da bizim için dipten gelen bir trend çizgisi mavide takip edilebilecek pozisyonda. Aşağı, hatta arkadaşlar üst tarafa da baktığımız zaman bu da bizim için bir nevi bant görevi görebilir mi? Bakmaya çalışıyorum. Evet, bu da bir nevi bant görevi arkadaşlar. Siyah şey, mavi trend çizgileri takip edebilir diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında Ichimoku, Bollinger ve hacim değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki arkadaşlar olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında baktığımız zaman tabii bu orta vadeli bir yorum arkadaşlar, onu söyleyelim. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar iki nokta elli yedi. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Fiyatımız kaç? iki nokta altmış arkadaşlar. Üzerine kapattığı için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutu ve Bollinger bandı olumlu, yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliyoruz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir parametremize, hangisi o da? Tabii ki hacim. Bakın şuradaki tepe noktasındaki hacimimiz kaçmış? doksan beş milyon lot. Buradaki tepe noktası hacmimiz seksen yedi milyon lot. Burada bir yorgunluk belirtisi var. Peki baktığımız zaman burası seksen yedi milyon lot. Dipte kaç? seksen üç milyon. Ben arkadaşlar sadece son kısma bakarsak olumlu diyebileceğimiz bir durum ama şöyle genel baktığımız zaman orta vadede arkadaşlar bir sıkıntı yaratma ihtimali var ama biz sadece son kısma bakalım. Son kısım bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekleyen bir hacmimiz var. Neden? Fiyat düşmüş, hacim de düşmüş. Bu da bizim için olumlu diyebileceğimiz bir durum.
Ve gelelim arkadaşlar başka bir hissemize, hemen bakalım. Kiler Holding'e. Kiler Holding'e arkadaşlar en son on dokuz Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki on dokuz Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kolaçan edelim. on dokuz Aralık arkadaşlar bakın tam da şurası olarak karşımıza çıkmış. Burada direncimiz otuz bir nokta elli beş. Desteğimize baktığımız zaman yirmi yedi nokta on sekiz. Gayet de güzel arkadaşlar, destek çalışmış gibi gözüküyor diyebiliriz. Şu anda güncel desteği yirmi altı nokta otuz dokuz ama aşağıda bir destek daha güncellemesi yapalım. Hemen destek arkadaşlar yirmi üç nokta altmış bizim için destek olarak karşımıza çıkan bölge. Direncimiz otuz bir elli beş, otuz dört sıfır altı ve otuz yedi nokta on sekiz siyah trend çizgisi takip edebilecek bir bölge. Artık şuradaki siyah trend çizgimizin de işi bitti arkadaşlar. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Direnç ve destekler bakımından baktığımızda. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu değil arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Kırmızı arkadaşlar. Kırmızı rengi yanlış söyledim. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar orta vadede. O zaman olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var diyebiliriz ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası yirmi sekiz nokta altmış bir bakın arkadaşlar. Şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için arkadaşlar olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeden çok rahatla bahsedebiliriz. O zaman diyeceğiz Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı da olumsuz diyebiliyoruz şu aşamada. Ve gelelim hacme arkadaşlar. Bakın şöyle anlatalım. Şuradaki tepe noktasının hacim dört milyon arkadaşlar. dört milyon üç yüz bin on günlük hacim, ortalama hacim. Buradaki arkadaşlar dört milyon yüz bin. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, bakın şuradaki tepe noktasından fiyat arkadaşlar yüksekken düşüyor ama hacim de arkadaşlar baktığımız zaman yükseliyor. Hemen bir daha bakalım. Evet, bakın şuradaki arkadaşlar hacimiz dört milyon üç yüz bin. Burası pardon arkadaşlar tam söyledik, evet. Fiyat düşerken hacim de düşmüş arkadaşlar. Burası bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. O zaman tek olumlu olan ne var? Hacimimiz var arkadaşlar. E, Bollinger bandı ve Ichimoku bulutu olumsuz diye söyleyebiliriz. Ve gelelim Türkiye İş Bankası A Ş'ye. Türkiye İş Bankası'nı en son on dokuz Aralık'ta tanıtmışız. Peki on dokuz Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kolaçan edelim. on dokuz Aralık arkadaşlar tam olarak neresi? Bakın tam olarak da şurası olarak karşımıza çıktı. Burada arkadaşlar değerlendirmemizde herhangi bir direnç belirtmemiş. Çünkü zaten gidebileceği yere kadar gitme isteğini görmek istedik. Ve direncimiz artık şurası oldu tabii ki. on üç nokta altmış yedi bizim için direnç. Bu direncin arkadaşlar aynı zamanda Fibonacci seviyesiyle kısmen de uyumlu olarak karşımıza çıktı. Nereden çıktı? Bu çanaktan dolayı çıkan bir durum. Gayet güzel arkadaşlar. Desteğimiz on iki nokta yirmi dört ki baktığımız zaman desteğimize değmiş. Bakın daha önce dedik ki şurada bir desteğimiz var demişiz. Buralar hiçbir zaman olmamış. Ve gelmiş çok şükür destek de gayet de güzel çalışmış. Aşağıda başka desteğimiz var mı? on nokta seksen altı, daha da aşağıda dokuz nokta elli dokuz bizim için destek mahiyetinde olan yer. Esas burada dikkat etmemiz gereken mavi trend çizgisi arkadaşlar. Bunu takip etmekte daha faydalı görüyorum arkadaşlar. Orta vadede ama kısa vadede şu dirençleri takip edebilirsiniz.
Hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak direnç ve destekle takip edebilirsiniz. Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından bahsedebiliriz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası on bir nokta seksen. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim hacime. Hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar şöyle bakalım. Şu tepe noktasındaki hacim üç yüz elli dokuz milyon lot. Şuraya geldiğimiz zaman üç yüz yirmi dört. Yani fiyat düşmüş arkadaşlar. Hacim de düşmüş. Arayıp da bulamadığımız tam noktası noktasına uygun olan yerlerden bir tanesi ve en güvendiğim parametredir. O zaman hacim olumlu arkadaşlar, Ichimoku olumlu ve Bollinger de olumlu diyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.